Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Simya Yayınları'nın GO TYT Yeşil Deneme Sınavı'nın birincisinin kimya soru çözümleriyle beraber olacağız. İyi seyirler. 8. soruyla başlıyoruz. Klasik kimyanın babası olarak kabul edilen Cabir bin Hayyan, kimyada deneysel metodun öncüsüdür. Damıtma yöntemini ve damıtmada kullanılan imbik aletini bulmuş. Bu yöntemi ve aleti kullanarak yaygın adı zaç yağı olarak bilinen sülfürik asidi keşfetmiştir. Cabir bin Hayyan'ın keşfettiği ve halk arasında zaç yağı olarak bilinen asidin kimyasal formülü hangisidir dediğinde, evet hepinizin söylediğini duyuyorum. Buradan ne geliyor arkadaşlar? H2SO4 geliyor. Peki HNO3 yani nitrik asit ya da diğer ismi namı diğer kezzap olarak söyleyebiliriz. Burada HF hidrojen florür, HCl hidroklorik asit, CH3COH'a asetik asit ya da sirke asiti isimleriyle seslenebiliriz. O yüzden cevabımız A şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. 9. soruda ise bize bir periyodik tablo vermiştir. Bakın hidrojeni, sodyumu, azotu, floru ve argon şeklinde. Diyor ki periyodik sistemde yerleri belirtilen elementlerden iki tane madde vermiş. Elementler arasında hangisi doğru verilmiştir diye bir soru sordu. Bakın birincisinde bileşik oluşturma eğimi ihmal edilen, yani birleşik oluşturmayan, tepkimeye vermeyen. Bakın buradaki hidrojen hemen H2O'sunu yazabiliriz. Bakın sodyum hidroksiti yazabiliriz. NH3, HF'yi yazabiliriz ancak argonun böyle bir şeyinden bahsedemeyiz. O yüzden birincisinin argon olduğunu söyledik ve A şıkkını sildim, D şıkkını sildim ve E şıkkını sildiğimizi belirtmiş olduk arkadaşlar. Peki ikincisine bakıyoruz. Bileşiklerinde sadece pozitif değerlik alan. Şimdi hidrojen bakın eksi 2 artı 1. Evet işte bu olabilir mi derken yanına NaH yani metalle yaptığı bir bağ koyduk. Bakın o zaman da artı eksi yani hidrojeni sildik. Bakın NH3 zaten eksi, flor zaten eksidir. O yüzden burada tek olarak artıyı alan sodyumdur. Flor zaten sildiğimde cevabım otomatikmen C şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar.
10. soruya baktığımızda iyonik bağlı bileşikler zıt yüklü iyonların birbirine elektrostatik çekim kuvvetiyle çekmesi sonucu oluşur. Mesela NaCl örneğini verdik. Zıt yüklü iyonlar itme ve çekme kuvvetlerinin dengeleyecek şekilde bir araya gelerek düzenli bir kristal örgü yapısı oluştururlar. İyonik bileşiklerde örgü yapısı, iyonik bağlı bileşiklerde bazı özelliklerin ortaya çıkmasına neden olur. Buna göre iyonik bağlı bileşiklerde özelliklerden hangileri gözlenebilir? Bakın, iyonik bağ oluşturduğunda katı halde elektrik akımını ya da elektriği iletmeme. Evet, iyonik bağlı bileşiklere ait bir özelliktir. Kristal örgü yapısının özelliklerinden biridir. Zaten oda koşullarında da katı olma yine iyonik bağın sağlamlılığından, sert ve şekil veremememiz de yine kırılgan olması da yine iyonik bağın özelliklerinden olduğunu söyleyip cevabı E şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. 11. soruda aşağıda verilen katı türlerden hangisiyle ilgili örnek görselde yer almamıştır? Şimdi ilk önce biz şuradan bakalım. Bakın, amorf katı dediğimizde şekli olmayan A şıkkını burada söyledik. Birincisinin olduğunu belirttik. Amorf katı şekli olmayan mum, plastikler, yağ yani tereyağları. İkincisi iyonik katı. Bakın NaCl bir iyonik katıdır. B'yi burada söylemiş olduk. Sofra tuzu dediğimiz NaCl iyonik bağlı bir bileşiktir. O yüzden. Kovalent katı dediğimizde C şıkkını bu elmasın üstüne çizdik. Çünkü kovalent elmas, grafit, silisyum oksit gibi yapılardı. Metalik katı zaten bir tane şıkkım kaldı, buz. O da moleküler katı olan E şıkkını örnektir arkadaşlar. O yüzden bunu da metalik katı da bize ne diyebilirdi? Bir demir parçasını ya da bir metali gösterip örnek verirdi. Onu da yapmadığı için cevabımız D şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. 12. soruda kozmetik ürünleri saç, tırnak, deri gibi vücut kısımlarının görüntülerini düzenleten, güzelten ve güzelleştiren maddelerin tümünü kapsar. Kozmetik ürün kullanımında insanların tarihi paralel olmasına karşın kozmetiklerin seri üretimi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra gelişmeye başlamıştır. Kozmetik malzemelerin yapısında birçok kimyasal madde bulunur. Bu kimyasal maddelerin çoğu tehlikeli ve sağlığa zarardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu tür ürünlerde kullanılan zararlı kimyasal maddelerden biri değildir? Bakın, ftalatlar, Koku maddeleri, koruyucular, ağır metaller özellikle zaten ama aloe vera bir bitkinin adıdır arkadaşlar. Bundan ne değil? Bir kozmetik üründe kullanılır, cildi yumuşatmada kullanılır. Birçok özelliği vardır. Ancak zararlı olarak değil. Aksine vücuda sürdüğünüzde yararının olduğunu bile söyleyebiliriz. Evlerde de artık aloe vera çiçekleri, o tarz bir şeyler yetiştirilmeye ve insanlar bitkisel olarak kullanmaya da başlamıştır arkadaşlar. Ama diğerleri mesela koku veren maddelerin kimyasal yapı, koruyucu ise bunun hani neyden koruyor? Raf ömrünü uzatmak, bozulmasını engellemek, o maddeyi korumak amaçlıdır. Ya da ağır metaller suya karıştığında o suyu bile zehirleme özelliği bulunmaktadır. Ağır metal bulunan sular içilmemesi gerekendir. Ftalatlar da aynı şekilde kimyasal madde olduğu için bunlar da zararlıdır. Burada bir tek aloe vera değildir arkadaşlar. O yüzden cevabımız Bursa. 13. soruda bakın iki tane kabım var ve diyor ki 1 mol sodyum hidroksit ile hazırlanan sulu çözelti üzerine 1 mol H2SO4 ile hazırlanan sulu çözelti oda koşullarında ilave ediliyor. Yani sodyum hidroksit artı H2SO4. Şimdi bunu bir kere daha hatırlatalım arkadaşlar. Bu tepkimenin denkleştirilmesinde 2 hidrojene 1 OH var. O zaman burayı 2 ile genişlettim. 2 tane sodyum olduğu için Na2SO4 artı H2O diye yazıyorum. Kaç tane suyum var? 2 hidrojen burada, 2 de burada olduğu için 4. O zaman şuraya da 2 yazmış olduk. 1 mol bundan var, 1 mol bundan var. Bakın 2'de 1 tepkimeye girerse 1'de 0,5 tepkimeye girer. Burada 0,5 oluşur. Burada da 1 oluşur dedim ve çizdim. Çizdikten sonra bunu bitirdik. Buradan 0,5 arttı. Buradan 0,5, buradan da 1 oluştu. Artan maddenin asit olduğunu sakın görmezden gelmeyin. Birincisi hangisi yanlıştır dedi. Kimyasal değişim gerçekleşti. Evet, bir asitle baz girdi. Tuz ve su oluştu. Kimyasal bir değişim gerçekleşti. Nötrleşme tepkimesi asitle bazın tepkimesinden tuz ve su oluşumu. Özellikle su oluştuğu için doğru. Oluşan sulu çözelti, evet sulu ve çözelti ise zaten bu elektriği iletir. İyonlar yer değiştirdi. Bakın sodyumun yanında OH vardı. Artık sodyumun yanında sülfat var. Tabii ki değiştirdi. Oluşan nötr çözelti, oluşan sulu çözelti nötr özellik. Nötr özellik göstermesi için asitin de bazın da bitmesi lazım. Ancak buradaki asit bitmediği için nötr özellik göstermedi. Bundan dolayı cevabımız E şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar.
Evet, geldik 14. soruya, yani son sorumuz. Bakın 3 tane kabımız var. 3 tane kaba da eşit miktarda şeker ekliyor. Oda koşullarında bulunan saf su örnekleri üzerine belirtilen maddeler eklenip cam çubukla karıştırılarak tamamen çözünmesi sağlanıyor. Bu çok önemli bir cümleydi. Tamamen çözünmesi sağlandı. Bu çözeltinin kaynamaya başladıkları sıcaklıkların kıyaslanışı. Burada derişimlerini bulmamız lazım. Yani hangisinde daha çok oranda çözülmüş. Bakın birincisinde 35 su, 15 şeker 50, 50'de 15 ise mesela %30'luk olduğunu belirttik. İkincisinde 185'e 15'ten 200, 200'de 15 ise %7,5 olduğunu belirttik. Üçüncüsünde 85'e 15, 100, yani yüzde ne olmuş oldu arkadaşlar? 15. O zaman bunların içerisinde yoğunluğu en fazla olan birincisi, sonra üçüncüsü, sonra ikincisi şeklinde söylüyoruz. İçerisinde tuz oranı en çok olanın kaynama noktası en yüksektir. Bundan dolayı da tuz oranları ne dedik? 1 büyük 3 büyük 2 dediğimiz için kaynama noktası da buna göre olacaktır. Bundan dolayı cevap B şıkkı geldi. 1, 3, 2. Ha, donma noktası deseydi, bakın şöyle söyleyelim. Şurası 0 ile 100 olsun. Kaynama noktası ne kadar fazla yukarı etkiliyorsa donma noktasında da o kadar aşağıya doğru etkileyecekti. Bu sefer de mesela 1 en düşük, sonra 3 ondan biraz yüksek, 2 birazcık daha yüksek olacaktı. Bu sefer tam tersi olarak sıralanmış olacaktık. Neyi sorduğuna dikkat edin bu sorularda. Hani kaçırmayın. Bu yüzden oran fazla olan, şeker oranı fazla olanın kaynama noktası daha yüksektir dedik ve cevabı B şeklinde söyledik arkadaşlar. Evet, Simya Yayınları'nın Go serisi TYT Kimya soru çözümlerinin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. TYT ile kalın ama AYT'yi es geçmeyin. Sürekli fen denemesi ya da kimya denemesi çözün. Görüşürüz arkadaşlar.